Bu dava zamanın, mekanın ve makamın ötesindeki bir anlayışla hırsını sevdasına, nefsini kalbine, öfkesini aşkına feda edenlerin davasıdır. Bu dava çağlara meydan okuyarak büyük bir medeniyet tasavvuruyla varlık şuurunu saadet asrının nuruyla aydınlatan erlerin, pirlerin, münevverlerin ve onlara gönül verenlerin davasıdır. Bu dava varisi olduğu değerleri kurban edenlerin değil, hayat sunan o değerlere kurban olanların davasıdır. Bu dava fikir sancısını doğum sancısından daha şiddetli ve derinden hissederek, yeniden doğuşun hayali ve heyecanıyla derdini derman sayanların davasıdır. Bu dava suç sadece boşluğu dolduran kötülerin değil, aynı zamanda o boşluğu doldurmayan iyilerindir diyerek iyi olmayı, doğru ve emin olmayı yaşamanın ana gayesi bilenlerin davasıdır. Bu dava Yesevi'den Yunus'a, Edebali'den Akşemseddin'e, Hacı Bektaş'tan Ahi Evran'a, Abdülkadir Geylani'den Abdülhakim Arvasi'ye uzanan muhabbet silsilesinin her halkasına kıymet verenlerin davasıdır. Bu dava büyüklenenlerin değil, büyüklere hürmet edenlerin davasıdır. Bu dava cehaletin körlüğüne ve bilginin kısırlığına karşılık, ilmini Anadolu irfanıyla besleyen feraset sahibi gönüllerin davasıdır. Bu dava padişahı alem olmak bir kuru kavga imiş, bir veliye bende olmak her şeyden âlâ imiş şiarıyla hareket eden sultanlar misali, aşkın hududunu ötelerin ötesine taşıyanların davasıdır.
Bu dava bir kuş bir kuş öldürse ben can çekişiyorum sözünden mülhem, dünyanın en ücra köşesinde zulme uğrayan mazlumların ahını duyup, gücünü, sözünü ve imkanını bu yolda seferber edenlerin davasıdır. Bu dava 72 millete aynı gözle bakmayan, halka müderris olsa hakikatte asidir diyen Yunus gibi her türlü ırkçılığı insanlık dışı gören ve üstünlüğü ancak şahsiyet, haysiyet, hassasiyet, insaniyet gibi değerlerde arayanların davasıdır. Bu dava hiçbir hainliğe hainlikle, hiçbir zulme zalimlikle mukabele etmeyen ve adaleti intikamın üstünde tutanların davasıdır. Bu dava kir dolu hayat akıntısını sır dolu geçit haline getirme gayesiyle yanıp tutuşan, sığ ve kokuşmuş zaman dairesinden tecrit olanların davasıdır. Bu dava işini doğru yapanın yardımcısı Allah'tır düsturunu bir istikamet levhası gibi taşıyanların ve bu hakikati iliklerine kadar yaşayanların davasıdır. Bu dava etki yetkide değil, hizmette, şefkatte, merhamette ve hikmette görenlerin davasıdır. Bu dava muhabbettir, aşktır, iştiyaktır, haktır. Bu dava aşkımızla doğdu, aşkımızla yaşayacaktır.